Merhabalar, 2023-2024 eğitim öğretim yılı yeni sınav sistemine uygun olarak açık uçlu ve kısa cevaplı şeklinde hazırladığım 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı örneğiyle karşınızdayım. Katkı sunması dileğiyle başarılar diliyorum. Bu arada iki hatırlatma yapmak istiyorum. Bir, yazılımız MEB'in ikinci yazılı birinci ve ikinci senaryolarına uygun bir yazılı ve yine birinci yazılı örneğimizi de şuradan ya da aşağıda açıklamalar bölümündeki videodan da izleyebileceğinizi, çözebileceğinizi hatırlattıktan sonra ilk sorumuzda başlıyoruz. İlk sorumuz 6 puanlık soru. Hak, özgürlük ve sorumluluk ile ilgili birer cümle yazınız. Evet, sınıfta başkan yardımcısı olmak hak. Düşüncelerini serbestçe ifade etmek özgürlük. Derslere zamanında girmek de sorumlulukla ilgilidir diyoruz ve ikinci sorumuzda devam ediyoruz. Orhun kitabeleriyle ilgili aşağıdaki soruları yanıtlayınız. 8 puanlık soru. Orhun kitabeleri hangi devlete aittir? İkinci Köktürk Devleti diyeceğiz. Orhun kitabeleri kimler adına dikilmiştir? Kültin, Bilge Kağan, Vezir Tonyukuk diyeceğiz. Orhun kitabelerinin önemi nedir? Türk tarihi ve edebiyatının bilinen ilk yazılı örneği olması. Orhun kitabeleri günümüzde hangi ülkede yer almaktadır? Moğolistan ülkesinde yer almaktadır diyeceğiz. 8 puanlık soruydu. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıda özellikleri verilen devletin adını yazınız. 4 puanlık soru. Muaviye tarafından Şam merkezi kurulan bu devlet halifeliği saltanat haline getirdi. Saltanat yönetimin babadan oğula geçmesi idi. Arap olmayan Müslümanlara karşı ırkçı bir yaklaşım içinde oldular. Bu durum İslamiyet'in yayılışını olumsuz etkiledi. Bundan dolayı İslamiyet Türkler arasında çok fazla yayılış gösteremedi. Evet, burada istediğimiz devlet Emeviler olacak idi. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Yukarıda özellikleri verilen savaş hangisidir? 751 yılında Abbasiler ile Çinliler arasında yapıldı. Bu savaşta Türkler Abbasilerin yanında yer alarak Abbasilerin savaşı kazanmasını sağladı. Orta Asya'da Çin egemenliği sona erdi. Türk-Arap mücadelesi sona erdi. Türklerin İslam dinini benimsemeleri hızlandı diyoruz. Evet, 5 puanlık soru, Talas Savaşı diyeceğiz buna. 5. sorumuza devam ediyoruz. 4 halife dönemiyle ilgili verilen bilgileri tamamlayınız. Kur'an-ı Kerim kimin zamanında toplatılarak kitap haline getirildi? Kur'an-ı Kerim kimin zamanında çoğaltıldı? İslam toplumunda iç çatışmalar, savaşlar hangi halife döneminde yaşanmıştı? Boşlukları dolduracağız. Mert'in ifadesine Hazreti Ebubekir, Murad'ın ifadesine Hazreti Osman, Rıdvan'ın ifadesine ise Hazreti Ali diyeceğiz. Evet, bu isimler özellikle YouTube kanalında yorum yapan kişilerin isimleri olarak buraya not aldığımı da ifade etmek istiyorum. 9 puanlık soruydu. 6. sorumuza devam ediyoruz. 6A sınıfı öğrencilerinin sorduğu soruların cevabını sırasıyla yazınız. Evet, Seda ne demiş? İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslam devleti hangisidir? Ne diyeceğiz buna? Karahanlılar. Ebu Bekir Hindistan'a seferler düzenleyerek İslamiyet'in Hindistan'a yayılmasını sağlayan Türk İslam Devleti'ni istiyor bizden. Gazneliler diyeceğiz. Mevlüdiye de demiş ki İzmir'de kurulmuş olan ilk Türk denizci beyliği hangisidir? Çaka Beyliği diyeceğiz. 6 puanlık soruydu. 6. sorumuz. 7. sorumuza devam ediyoruz. 9 puanlık bir soru. Türk tarihi açısından önem arz eden Malazgirt Savaşı hakkında bilgi veriniz. Şimdi bu tarz sorularda öncelikle savaşın kimle kim arasında yaptığı bilgisini verelim. Yani Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılan savaş. Kim kazandı? Tabii ki Büyük Selçuklu Devleti. Zaferin önemi ne? Anadolu kapılarının Türklere açılması diyeceğiz. Evet, 3 ifade 9 puanlık soruydu. 8. soruyla devam ediyoruz. Haçlı seferlerinin nedenleriyle ilgili aşağıda verilen soruları yanıtlayınız. 9 puanlık soru. Neydi Haçlı seferleri? Hristiyanların 11 ve 13. yüzyıllarda İslam dünyasına yönelik düzenledikleri seferlere Haçlı seferleri diyoruz. Siyasi nedenlerinden, ekonomik nedenlerinden, dini nedenlerinden birer tane yazacağız. Evet, siyasi nedenlerinden Türklerin Bizans'ı tehdit etmesi ya da Bizans'ın Papa'dan yardım istemesi ya da kralların, derebeylerin doğuda topraklarını genişletme isteği, bunlardan bir tanesini yazabiliriz. Ekonomik nedenlerinden Avrupa'nın fakir olması, buna karşılık İslam dünyasının zengin olması, İpek ve baharat yollarının Müslümanların kontrolünde olması. Dini nedenlerinden bir tanesi Hristiyanlar tarafından kutsal sayılan Antakya ve Kudüs'ün Müslümanlardan alınma isteği, yine Papa'nın sefere katılanlara cenneti vaat etmesi, İslamiyet'in batıya yayılmasını önlemek, buna karşılık Hristiyanlığın doğuya yayılmasını sağlamak gibi, bunlardan bir tanesini yazmanız yeterli idi. 9. sorumuza devam ediyoruz. Özellikleri verilen tarihi ticaret yolunun adını istiyorum. Çin'in Xi'an kentinden başlayarak Hazar Denizi'nin güneyinden ve kuzeyinden iki kol halinde Avrupa'ya uzanan tarihi ticaret yoludur. Deri, porselen, mücevher ve benzeri değerli birçok malın da taşındığı bir yol olmuştur. Bu yolları sadece ticari olarak değil, aynı zamanda kültürel etkileşim olarak da görebiliriz. Özellikleri verilen tarihi ticaret yolunun adı tabii ki İpek Yolu diyeceğiz. Çin önemli bir ipucu burada. Baharat yoluyla karıştırmamak adına.
10. soruyla devam ediyoruz. Çeşitli şekillerle gösterilen yerlerde görülen iklimleri ve bitki örtülerini yazınız demişiz 12 puanlık soruyla. Evet, özellikle yıldızlı bölümlerde görülen iklim Karadeniz iklimi, bitki örtüsüne de orman diyeceğiz. Daire içerisinde çember şeklinde gösterilen yerler iç bölgeler karasal iklim diyeceğiz. Bitki örtüsüne de bozkır diyeceğiz. Üçgenli olarak gösterdiğimiz yerler ise Akdeniz iklimi, bitki örtüsü maki diyeceğiz. Bu şekilde 12 puanımızı almış olacağız. 11. sorumuza devam ediyoruz. Futbolcuların bulunduğu koordinatları küre üzerinde gösteriniz. Merhabalar, ben Quaresma. Beşiktaşlar beni Çingenem şarkısıyla karşılarlardı. Bir gün yolunuz Portekiz'e düşerse beklerim. Koordinatları veriyorum. 30-42 kuzey paralelleri ve 6-32 batı meridyeni. Quaresma'nın koordinatlarından hareketle söylediği yer tabii ki bu bölüm olacak. Yani kuzey yarım kürede, batı yarım kürede diyeceğiz. Merhabalar, ben Icardi. Cimbomlular beni aşkın olayım şarkısıyla karşılarlardı. Bir gün yolunuz Arjantin'e düşerse beklerim. Koordinatları veriyorum. 22-52 güney paralelleri ve 54-74 batı meridyeni. Evet, güney yarımküredeyiz ve batı meridyenindeyiz, yani burada. Merhabalar, ben Samatta. Fenerbahçeliler bana şarkı ayarlamadılar ama olsun, sorun değil. Bir gün yolunuz Tanzanya'ya düşerse beklerim. Koordinatları veriyorum. 1-11 güney paralelleri ve 29-40 doğu meridyenleri. Evet, Samatta'nın yani Tanzanya'nın bulunduğu yerde güney yarımküre ve doğu yarımküre, yani burası diyeceğiz. Türkiye'nin koordinatları hatırlayalım. 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyeni, yani burada idi Türkiye. Devam ediyoruz 12. sorumuzla. Ülkemizin göreceli konumunun sonuçlarından iki tanesini yazınız. Peki göreceli yani özel konum neydi? Herhangi bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, akarsulara, yer şekillerine, yeraltı kaynaklarına göre konumuna göreceli yani özel konum diyoruz. Ülkemizin Asya ve Avrupa kıtalarının bağlandığı yerlerde yer alması, yani bir köprü konumunda olması özel konumunun sonucudur. Boğazlara sahip olması göreceli konumunun sonucudur. Ortalama yükseltisi fazladır. Bor madeni bakımından dünyada birinci olmamız göreceli konumumuzun sonucudur gibi bunları arttırabiliriz. İki tanesi yetiyordu 6 puan almak için. 13. sorumuza devam ediyoruz.
Sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus denir. Nüfus dağılışını etkileyen faktörler doğal ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılır. Nüfus dağılışını etkileyen beşeri faktörlerden 3 tanesini yazınız. Yalnız dikkat edelim, doğal değil beşeri istiyoruz. Yani insanla ilgili olan faktörler. O zaman hemen ne yazalım? Tarım, ticaret, turizm, madencilik, sanayi, ulaşım, hayvancılık gibi bunlardan 3 tanesini yazarsanız 6 puanı alıyorsunuz. 14. sorumuza devam ediyoruz. İslamiyet öncesi dönemin izlerinin İslamiyet'le birlikte de devam ettiğine dair özelliklerden 2 tanesini istiyorum. Türkler kendi zengin kültür ve medeniyetlerini İslamiyet ile harmanlayıp Türk İslam medeniyetini oluşturdular. Evet, eski özelliklerini devam ettirdiklerine dair kanıtlar. 1. İkili yönetimin devam ediyor olması, kut anlayışının devam ediyor olması, hükümdarların eskiden olduğu gibi Han, Hakan, Kaan ünvanlarını kullanması, devletin hanedanın ortak malı sayılması gibi bunları sıralayabiliriz. Evet, böylece sosyal bilgiler 1. dönem 2. yazılımızı tamamlamış olduk. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Başarılar diliyorum.